Beraber.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pbykaptan. Bugün sizlerle Mükemmel Lee Sin Nasıl Oynanır adlı videoma hoş geldiniz. Baba bugün dans ediyor bebeğim. Hadi bakalım. Bugün o günle beraber Gold Plat Elo'da Solo Queue girmiş bulunmaktayız yavrum. O gün nasılsın bebeğim? Nasıl dans ediyorum ama?
İyiyim.
Kalçayı bak sağa, sola. Kır bebeğim. Vur bebeğim. Vur bebeğim.
Ben iki kişi dans ediyorum kaptan.
O el yalnız. Üçüncü elin çıkmış o gün. Bir dakika lan, Veigar'ın eli var mı?
Benim boyumda.
Bir yürü bakayım. Aa, varmış. O görünmez el. Hack el. Aa, oğlum o senin elinmiş lan zaten, iki el oğlum. O gün bak dans et.
<laughs> Elimi çıkartıyorum kaptan.
O gün elini büyütebiliyorsun.
Ama elim benim boyumda. Bunun boyunda bir sıkıntı var.
Şeyi takıyorsun am. Asayı takıyorsun. O gün. Asa böyle büyük senin, kocaman. Ondan takıyorsun sen. Abi dansı çok güzel Lee Sin'in ya bak. Dım tas. Dım tak tak. Vurun lan. Vursana oğlum. Vur çocuğum. Sağ ol yavrum. Bayağı vurdunuz. Allah razı olsun sayın takım arkadaşlarım. Neyse ki üst düzey Lee Sin mekaniklerimi kullanarak gerekeni yaparım. Emrin yaparım. Oduncu. O gün. Beri bak beri. Birazdan sendeyim.
Evet.
Yaklaşık 1,5 dakika sonra sendeyim. Zamanını bile veriyorum. Bu kadar da iyi bir jungler'ım. Yine jungle çekiyorum mecburiyetten arkadaşlar. Aklıma char gelmedi. Siz char belirtin aşağıda, biz ona göre oynarız yavrum. Anket yapmam için de böyle bir seçenekler olması lazım elimizde. Seçin, beğenin, alın. 1 milyon abi. Hemen yorumda belirtin. Bakalım neler istiyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Videoya like atmayı da unutmazsınız değil mi? Bu arada Discord linkim de aşağıda. Discord'da da gelip konuşmak isterseniz. Geçen bir olay olmuş abi. Ben abızıttırdım mı muhabbetini yaptığımda Discord'da ban yedim diye şikayetler aldım. Öyle bir şey olduğunu pek düşünmüyorum ama hani bir girin tekrar bakın. Öyle bir şey varsa da yorumlarda belirtin. Twitch'ten filan boşuna ban yediğini düşünen arkadaşlar Twitch nickleriyle beraber atsın yorumlara nickini. Aha, solo topta kill var. Sen bizim çocuğa şekil yapıyormuşsun kardeşim. Nereye kaçacağım? İlk kan döküldü bebeğim.
Haydi baba.
Baba kör oğlan. Kör olan çalışmakta arkadaşlar. Kör oğulları. Siz bizi daha tercih etmediniz mi? Deme o gün. Gazla beni. <laughs>
Gel kaptan.
Aha.
Aha kaptan geliyorum.
Kelebeğe bak. Gel kız kelebek. Kelebek. Nereye uçacaksın? Anam. O gün. O gün. Oynuyorum. O gün.
Kaç kaptan kaç.
Ya sen rahat olacaksın o gün. O gün dönüp keselim mi? O gün vur vur. Sen o güne şekil mi yaptın lan? Şerefsiz.
Oy oy, bunu da kestik. Kaçın kaçın kaçın, Jess geliyor. Onu da keseriz.
Sergen ölüyorum. Kurtar.
Ben ölüyorum o gün.
<laughs>
O gün öldüm. <laughs> Öldüm. Kesin lan onu, kes lan. Ya double buff double buff.
Şerefsiz. Kaçma.
Dönüp dalacak mı lan acaba? Sanmıyorum ama. Yok, yakalayamazsınız siz onu. Boş ver boş ver. Neyse abi, ben double'la başladım. Ben rahatım o gün. Benden rahatım mezarda. Abi dur. Çıktım mı lan base'den? Ama çıkmamışım. Güzel. Abi o zaman AD build ya. Let's go Pepper. Daymat çektim. Kha'Zix bizim ormana girdi. Zlatan nick'ti. Sayın takım arkadaşım olmayan kara böcek, hamam böceği benim ormanıma girmiş. Git lan bu mahalleden. Get out my jungle deyip bir Night Blue çakması yapayım. <laughs> Geçen Night Blue geldi.
Senin yanında Night Blue kim ya? Geçen bizim yayınımızdaydı Sergen.
Ya geldi dedi, Sergen abi dedi, niye bu kadar iyisin? Ben abim dedim yani oynuyoruz yani. Ne yapalım? Ya dedim istesem Challenger'da olurum filan filan. Ya işte abi öğretme öğret. Ya dedim o eli indir. O eli indir benimle konuşurken. Nasıl sarhoşum? <laughs> Abi bottan bir şey çıkmaz.
Bizimki öyle bir film.
Öyle abi yani. Geçen Discord'a gelmiş abi bana mod ver filan. Ya dedim shut the fuck up ya. Aa, üst kısımları Q kaçırmış. Bot lane geliyor oraya. Ben hemen çıkayım. O gün bu çocuk buralarda olabilir.
Aynen.
Sen burada mısın lan? Aha orada valla. Selamun aleyküm güzel kardeşim.
Uzağım biraz. Sergen.
O gün gel la gel. Öfke. Anam anam anam. O gün önümüzde. O gün buna vur. Ay <laughs> ya sen cücesin. Cüce bir şey yapamıyor. Aha cüce dead. Cüce is dead. Güzel abi. <laughs> İyi başladık o gün.
<laughs>
Abi orayı alırdık ya.
Kötü oldu orası ya.
Sen cüce yerine daha böyle damage atan bir char alsaydın early'sinde. Neyse sağlık olsun. Şimdi o zaman seni sallıyorum ben. Sen git biraz şey yap. Farm bir şey yap.
Aynen, ben biraz farm yapmam lazım.
Ben solo topu biraz gideyim de kamplayayım bari. Açık oradan kasayım. Solo ya bot lane'e gank atamayız şu an. Bot lane fazla pushlamış durumda. Ondan ötürü solo top ve karşı jungle'larda takılmak daha mantıklı arkadaşlar. Geri mi düştük? Hemen çözüm üretiyoruz. Biraz levelde geri kaldık. Önce bir ormanımı mı dönsem acaba?
Vur bakayım kör oğlan. Abi kör olan da şu iki var ya, atak speed veriyor. Pasifinizden dolayı skill attıkça. Onu unutmayın. Her skillini attığınızda 2 damage'lik normal vuruşluk atak speed vermekte arkadaşlar. Öğretici ağaç. Sonra öğretmiyor öğretmiyor yok. O atak speed'i kullanarak kullanın genelde orman dönerken daha seri dönersiniz. Hemen gördüğünüz gibi Yampiri'yi aldım. Solo topun görüşü önemli. Sinirliyiz evet. Let's go. Hemen red'ime kayayım oradan. Oradan da bir golem kesip 6 olabilirim büyük ihtimal diye tahmin ediyorum. Levelde biraz geri kaldık. Kha'Zix de geri kaldı. Çünkü onunla çatıştık zaten genel olarak. Orman dönmek yerine ben biraz karşı jungle yapayım dedim. Mid lane'imizin damage'inin yetmediğini unutmuşum. My bad. Çünkü Veigar yani. Char Veigar. Şunu kessek daha var bizim için. Golemle fazla oyalanmaya gerek yok. O gün biraz daha 20. dakikayı çarı. Şu an benim zamanlarım. Hızlı zamanlarım benim şu an o gün. Genç zamanlarım. Bu alev ejderini vermeye.
Delikanlı değilsin.
Tabi oğlum. Genciz, kan akıyor böyle. Buraya mor atıyormuşsunuz millet içinde. Atak speed almak için skill'leri boşa attım arkadaş. Ayarla öğretici. Kha'Zix botta. Bizim çocuk öldü. Oo güzel kaçış. Nice try. Abi. Çok güzel oynadınız lan orayı.
Ben zamanında gidebilsem ben de bir şeyler yapacağım.
Abi gerçekten çok temiz oynadılar.
Aha.
Abi ben yetişemem oraya ya.
Gelmedi ya.
Ben solo topu tutmaya gideceğim şunu kesip hemen. Abi
Güzel. Oradan kill çıkardık. Bunu da alırsak.
ben bir plays yapayım mı bu solodaki delikanlıya ya? Gel ben. Bakın ben beri ber.
İyi topladık ha Sergen, izledin mi?
Ben bunu biraz baitliyorum şu anda. Gelmedi. Manası da çok yok. Yürek yemiyor. Ya akıllı çocuk. Sen orada base mi atıyorsun? Şşş. Gel buraya gel. Lan vardım yok. Neyse ki Q skill'im var. Oyuncu Gamer TR. Vardığımız olsaydı daha temiz bir kill olacaktı ama ve lakin sonuç olarak yine almış bulunmaktayız. Gerçekten güzel oynadım bu arada, fark ettiğiniz üzere. Q'yu tutturduktan sonra hemen flash'la, yani arkaya doğru atamasam bile yana doğru atıp pozisyonunu bozdum. Pozisyonu bozduğum için de aa dedi ne oluyor ya? Aa dedik ölüyor.
Neyse teleport atıyor. Jason beleş TP'sini de aldık. Kilisini de aldık. Gidelim. Hemen abi jungle item'ımızı bitirmemiz gerekiyor. Ama ve lakin 100 gold'umuz eksik. O zaman ne yapıyoruz? Biraz daha geziniyoruz. Sayın Ogün, boş musun? Boş musun?
Boşum, gel Sergen.
Abi. <laughs> Boş ol, boş ol. Vur Ogün. Biraz damage at. Ogün yetişiyorum.
Onu alırsın Sergen. Derken kaçtı.
Neyse bunu bari şey yapayım.
Ultisi yok, ultisi yok. Ama bariyeri gelmiş olabilir.
I know. Sağ gösterip sola vuran kaptan. Hop dodge'lar mojlar.
Oy. Ne diyorsun?
O hoş olmadı ama. O hoş olmadı. O bariyer olmadı. Ve fuck. Ama güzel oynadım yalnız orayı.
Aynen.
Şşş, öğretici ha. Sen rahat olacaksın o gün. Yalnız senin ulti gerçi yeni gelmiş. Şimdi gördüm geldiğini.
Daha yeni geldi aynen.
Güzel abi, güzel gidiyoruz. 3 kere ölmüş olabiliriz ama etkimiz yüksek. Ve ben şu an biraz daha AD çıktım. Bu AD'yi demin çıkmış olsaydım tabii ki daha worth. Bakın base atmış olsaydım worth olmayabilirdi. Ya o adamın bariyeri olmasaydı çok rahat killdi bu arada o ya. Bakın arkadaşlar size bir taktik daha. Bu vardı buraya bırakıyorsun. Hop base'den çıkarken seri. Tık tık tık. Bunlar ayarlı şeyler ya. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ego falan yapmıyorum arkadaşlar. Bu arada tamamen gırgırına yapıyorum. Ben o kadar iyi bir Lee Sin oyuncusu değilim. Ben o kadar iyi bir oyuncu da değilim. Maksat eğlencemiz olsun. Gırgırımız olsun. Boş muhabbetimiz olsun. Can sıkıntısı, anladın mı? İyi gider yani can sıkıntısında. Hani ben mükemmel bir oyuncu olsam gider e-sportçu olurum yani. Ama ben biraz ağzı laf yapan bir adamım. Ben de böyle geçimimi sağlıyorum. Benim hayatım buna bağlı. Seviyorum yapmayı, işimi seviyorum. Tek atmayı seviyorum. Değil mi la? Şşş. Kha'Zix. Bunu çalmaya mı geliyordu?
Sergen bunları alırız. Solda şey var. Syndra.
Nerede solda lan? Ana stun attı kafam. Anne kafam yarıldı. Ay tekmeyle ultiyi aynı anda vurduk ha.
<laughs>
Selamünaleyküm. Hii, double buff'ım onda. O gün. Aha sıçtık bacağına. Hop double buff. <laughs> Beleş kill sağ ol o gün. Neyse sana zaten ben Kha'Zix killini vermiştim.
Güzel oldu. Ben biraz farmda geri kaldım ama olsun.
Farm o da ne ya? O gün farm noob'ların işidir, bunu biliyorsun.
Yaparım. Late'de güçlüyüz Sergen.
Ben her yerde güçlüyüm o gün. Benden güçlüsü mezarda. Anlatabildim mi?
<laughs>
Selamünaleyküm, mid farmı varmış burada. O gün lane'i ittirmek için ha tamamen. Yardım olsun.
Tam geri kal.
<laughs> Hani geri düştün ya, biraz daha tekme atayım ben sana. Boşluğa düş.
<laughs> Oğlum sen 9 levelsin, ben 8 levelim Sergen.
Ama ben iyi bir jungle'ım o gün. Ondan yani. Oha o gün çocuk öldü.
Oy <laughs> Sergen ne diyorsun? Benim demecim biraz gelmiş sanırsam.
Gelmiş gelmiş. Sana kabaran bir şey var o gün. Şunu da çevireyim mi?
İlk kule mi Sergen?
Aynen.
Aynen.
Çap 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 çap. <laughs> Abi şu an çok güzel fide olduk yalnız ha. Ben oldum en azından ama seni bilmiyorum.
Aynen.
<laughs>
Şuradan bir iki stack.
Yok öyle iş.
Aa.
O gün. Selamun aleyküm güzel kardeşim. Ne yapıyor? <laughs>
Onu da ben alayım. Onu da ben alayım.
Allah. Yalnız o gün adalet diye bağıra bağıra gidiyoruz ha. Selamun aleyküm.
Aa pembik.
Aa onu çaldı şerefsiz. <laughs> O gün bak bak taşlar havaya kaldırıyorum.
<laughs>
Bak bak. Baba bak.
Ay.
Baba bak nasıl dönüyor. Oyun hamuru gibi. Abi şimdi ne kasayım? Ben Karabalta'ya doğru koşayım mı ya? Koşayım ya. Biraz can lazım. Abi Karabalta'yı yapıp Vahşi Hidra'yı bitiriyoruz. Ondan sonra ne kassak mübak yani. AD devam ederiz bir ihtimal. Ben AD kasacağım abi bu oyun. Sinirli bir adamım ben. Bayağıdır da Lee Sin oynamıyorum. Biraz ara verdiydim. Boku çıktıydı. Bir de nerf yedi ya. Pek oynayasım kalmadıydı. Özledim keratayı. Dedim kör. Gel. Ya ağladı kör her gece. Kaptan oynamıyorum beni. Kaptan ne olur oyna. Baktım siz de istiyorsunuz biraz. Dedim kör gelsin. Dedim körü gönder.
Syndra şeye gidiyor herhalde. Bota gidiyor Sergen.
Gördüm burada.
Aynen.
Yakaladım. Ah be. Aha stun attıramadı. Eku. Hokiu. Gördün mü o gün? Biliyordum ya, garanti.
Aynen. Sergen aşiret lideri gibisin ha.
<laughs> Niye lan?
<laughs> Bilmiyorum. Tipin de müsait.
Oğlum ne güzel.
Baksana. Tipe bak.
Baksana oğlum, yüce yüce yımrık Lee Sin işte.
Lee Sin'in. <laughs>
Daha ne istiyorsun?
Sağ kolu çekmiş.
Yüce yımrık Lee Sin oğlum. Bak yere mere vuruyorum, sinirliyim. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan?
Çocuk yok oldu.
Bir adam varmış. Canı sıkılan.
Gel gel. Sergen bunu da alırız gel.
Canı sıkılan. Aha o gün gelsin, bırak gelsin. Atlasın. Selamun aleyküm genç oğlan. Ama ikimiz de siki.
Aa erken attım ya.
Aha.
Çok kötü oynadım.
Sen nereye kaçıyorsun?
O da kötü oynadı. O da kötü oynadı.
Ah be. Hop orada benim vardım var yalnız. Şimdi senin ölüm yıldırımın güzel kart. Hop o gün sen rahat ol. <laughs> O gün o gün.
Aa!
O gün. O gün vuruyorlar. Aa köyü kaçırdım.
<laughs> Sergen. Ay Sergen onu alsaydın Word olacaktı da.
Aldım aldım o gün.
<laughs> Ben zaten ölecektim orada.
Aha kesti çocuk. Yavaş fırla, ciğerini söktün. Selamun aleyküm.
Uy. Ne diyorsun Sergen? Alırsın onu da.
Şşş, benden hızlısı mezarda mı?
Ay.
O gün. Bak şimdi hop W. Baba kör.
Kör ve sinirliyim o gün.
Bugün yaz da Discord'dan Nightblue izlesin bu videoyu bugün.
<laughs> Ya kerata söyleyeyim bari ya, 2-3 bir şey kapsın. <laughs> Ulan ya. Bir, oğlum düşünsene Night Blue geliyor, videoyu izliyorum, sen hayırdır kardeşim.
Harbiden izliyormuş. <laughs>
<laughs> Sen bize laf etmişsin. Gel vs. <laughs> Ay ay ne gırgır olur ya.
O değil de Zonya'yı da iyi ki de basmışım ben Sergen'e bu arada.
Harbiden lan trollüne bastın değil mi sen bir de o Zonya'yı?
Aynen.
Şş, kudretim öyle yankılanır Lee Sin Bey. Aman Lee Sin Bey, kudretimiz yankılanmaz. Şş, bunu istiyor mu lan?
Vallahi gerek yok ya.
Tamam boş. Tamam tamam.
Sen al.
<laughs> Aldım.
Zaten salmıyor.
<laughs> Aldım, sen devam et.
<laughs> Zaten ben alıştım.
Sen onu cevaplayıncaya kadar. <laughs> Geliyorum la Trundle. Aha girsin girsin. Arkaladım çocuğu. Ana! Oy, havada tekmeyi nasıl koydum? Hii!
Syndra geldi. Dikkat.
Ben öldüm.
Ay sen öldün Sergen.
Kendine iyi bak.
Ben de geliyordum arkasından da.
Beni. Abi.
Neyse.
Ne yapsam, Merkür mü yapsam acaba ya? Gerek yok gerçi ya. Kıldağına devam mı etsek? Ninja tabisi mi yapsam ya da?
Sergen.
Ninja yapalım.
Beni araya aldılar.
Geçmiş olsun abi.
Oy gider ayak.
Ultiyi bıraksan keserdim birini ya.
Aynen ultiyi bırakamadım.
Aa! Oğlum Trundle'a dönse. Trundle niye son ayağı kesiyorsun? Önünde lan. Ne yapıyorsun Trundle?
<laughs>
Kör olan benim ama. Neyse. <laughs>
Ultiyi bırakamadım çocuğa ya.
Ya giderek çıkarsan ultiyi ya, her türlü vuruyor. Şu Twitch bende ya. Baba AD'yi kasıyor. Twitch. Twitch'ten rahat hocam. Vahşi Hidra'dan sonra ölümün dansı yapacağım bu arada ya. Ölümün dansı şu an çok buff'lı ya. Çok güzel item şu an.
Aynen çok güçlü bir item.
Oğlum 80 AD veriyor. Oğlum 80 AD ne? Yavaş lan, ciğerimi sök.
Bir de can çalma da veriyor.
Ha, zaten şey de var. Vahşi de olacak.
Aynen.
Bu Lici çok göze batıyor yalnız. Bunu birazdan gömecekler. Selamun aleyküm. Boom bitches. <laughs> Oy demece bak. Gerçek hasar atıyorum mübarek.
Ay o gelseydi.
Gel buraya ya. Ama beni niye ittiriyorsun milletin içinde? Alınıyorum ama Jace kardeşim.
Sergen ölsün mü o?
Hobale. Ben bıraktım kule bende.
Şşş, kükreyen bir ejderha gibiyim o gün. Kobrayı salacağım. Fare nerede lan? Fare size bir şey yapmasın. Sürpriz.
Yo.
Yo yo, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yo öyle bir şey yok ya.
Eko. Şşt. Şimdi de geleyim mi, yedi mi? Aha aha yedi.
Kuleyi bayağı dövdük ya.
Şurada. Şşş, benden hızlısı mezarda o gün. Biliyorsun.
Aynen.
Bak şimdi hareketi keseceğim mi? Aa, kesemeyeceğim. Stun attım. Hayır. Aa o gün.
Ay arkadan dolandırmış çocuk.
Ay. Fare
Çocuk iyi topladı.
arkandan boynumuza dolandırdı o gün.
Var ya.
Galiba biraz ben fazla şey etmiş olabilir. Neyse, çok çok şey değil bu ya. <laughs> Abi o zaman biz bir ölümün dansı kasalım. O zaman dans. Abi 326 adem var. O red'i bırak. O red'i bırak. Alma red'i. Alma jungle benim şerefsiz. Bırak lan red'imi. Senin babanı bıçaklayacağım çocuk. Çabuk. Git öl. Hemen red'i alacağım. Çabuk öl düşün birine. O red'i geri ver çabuk bana. Bak bak bütün ormanımı yedi bitirdi. Lan bırak. Git şeyse öl. Git şeyse öl. Pikleyeyim de gitsin dalsın, belki ölür.
<laughs> İyiydi.
Aha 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 ölüyor ölüyor. Öl lan öl. La Jace ya. Öyle skill mi var ya? Aha double buff var lan sona da. Hop. Tamam ben red'imi aldım. Tamam sıkıntı yok. <laughs> Sana teşekkürler kardeşim. Sen de olmasan. Kha'Zix görüldü. Kaptan hedefe aldı. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar. Tebrik ettim. O gün seni yalnız sansınlar.
Sergen, sıçrayı gördün mü?
Selamun aleyküm. Eku. Aa vuramadım lan. O. Aa.
Çocuk iyi kaçıyor yalnız.
Lan kelebek. Hey. Kaçırdım gene. O gün kule bana vuruyor. O gün ben ölüyorum. O gün dünyanın en iyi gameplay'ini yaptı.
<laughs>
O gün yavaş ciğerini söktüm çocuğun. Aa öldüm. Tamam güldük eğlendik öldün o gün yeter.
Ya ama ben orada bir şey yapacaktım.
Ya abi adam uçuyor abi şimdi ben ne yapayım yani, benim uçma skillim yok bir kere. Benim uçma skillim olsa abi ben şey yapmam ya. <laughs> Katliam verdik. <laughs> İlk hangisini çıksam ya? Şunu bir satayım bari. Ver lan. Ver lan bana. Uzun kılıç ver. Daha çok ver. Çok ver. Hepsini ver. Benim bufflarımı kim aldı şimdi? Ben sinirli bir adam. Abi Jace niye mahvolmuş yapıyor ikinci item? What the fuck man?
Sen bilmiyor musun Sergen? Yeni meta o.
He pardon. <laughs> Benim hatam. Takip etmiyorum metayı bu aralar o gün ya. Tamamen benim hatam yani. Fare bottan kule aldı. Aha Jace, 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 Jace. Jace. Gün intikam günüdür zımçıkı. Selamun aleyküm. Şu minyona gelsene mi? Eku! Gün intikam günüdür Jace. Biraz damage atıyorum. Evet tarafından. Şşş, iştirsan filan hepsini titretirim. Titrettin beni, titrettin. Vur kör. Gidelim. Bugün içim alev alev. Yanıyor. Bana adam ver.
Ben de yanıyorum. Su bulalım.
Adam ver bana. Adam yok mu piyasada? Sen adam mısın lan? Aha. Kaçamazsın. Oha! Oo, oo. Kaçmasına çok da
Bu adam olmuş Sergen.
Trundle. Biraz vuruyorlar sanki o gün. Ama bizim Trundle da vuruyor açık. Açık bizim Trundle da yedi çocukları. Abi yalnız bana çoluğunu çocuğunu attılar ya. Utanır insan ya.
Oğlum bizde Lucian mı vardı?
Oğlum. He? <laughs>
Ben daha ilk defa görüyorum.
Ya o gün bu nasıl oyun takibi ya? Oğlum.
Abi adam ilk defa mı geldi TF'lere?
Geçen gün bir şey yedim hala dişimde, ne yediydim lan ben? Ne yediğimi de unuttum. Ne lan bu? Çekirdek kabuğu galiba. Hadi çıkar mısın dişimden artık ya? Bizimkiler satıyor. Ölüm adam, ölümün dansı bitiyor bende. Oğlum bak lan. Bak bak Trundle'a bak nasıl ısırıyor.
Sergen 3 kişi baron alamayız değil mi?
Sen ne diyorsun o gün ya? Dur şu itemi bitireyim de geliyorum. <laughs>
<laughs>
Sağ ol o gün. İtem bitirecektim Allah'tan.
Harbi mi?
He.
Niye söylemedi?
Ne Allah Allah, demin ne dedim acaba?
<laughs> Tamam, kırmızı çıkıyor kırmızıya.
Alacağım zaten. Zaman geçiriyorum onu gelince. Çık hadi çık çık çık. Çalacaktın da. Bekledim bilerek o gün. <laughs> Bekledim.
Yok. <laughs>
O W W gökten mökten yağıyor.
Yardım amaçlı.
Evet. Tarafından. Gel Baran gel. Gel gel. Sayın kör. Haritaya ihtiyacınız var mı? Yok. Fiu. Arkadaşlar bu arada bu build'i öne geçerseniz çıkın.
Aa, çocuklar başladı.
Öne geçmezseniz tank bank kasın. Yani takım arkadaşlarınıza destek olun. Insec dikkat ettiyseniz çok atmadım. Çünkü ben AD Lee'sinim. Çok insec atmaya ihtiyacım yok. Öyle de birkaç atarsak atarız. Niye çarp attım bilmiyorum. Çünkü konumuz bu değil. <laughs>
Bak onu bile ben aldım, görüyor musun Sergen?
Stack vereyim diye o gün.
<laughs>
Ya sen de o gün ya. Oho. O güne stack kazandırmak için erkenden at.
Ben o açıdan hiç düşünmedim biliyor musun Sergen?
Ya bizde ortam böyle çünkü. Kaptan olmak bunu gerektirir. <laughs> Önce takım arkadaşlarını düşüneceksin. Neyse 16 oldum ben. Aha. Syndra ölme. Oğlum bütün takımı kesmişsiniz ya. Fareye bak nasıl kayıtlıyor lan. Helal olsun.
Abi yalnız ben iyi çıktım o savaştan.
O fare nerede? Fare. Fare. Aa. Aa.
Ay gider ayak iyi tutturdu çocuk.
Kim canlı? Jace. Jace nerede? Ha burada ana base'in içindeymiş. <laughs>
<laughs>
Ulan yeni duştan çıktım, saçım da çikinmiş. Neyse. Bugün çok yakışıklı değilim arkadaşlar, üzgünüm. Ben genelde yakışıklı değilim ama olsun. Konumuz bu değil. Yaz kardeşim, nasıl yendik? Aha düzen. 10 düzen sembolü. Çok düzenli bir çocuğum var. Başka ne kazandım? Bu ne? Anahtar. 16 7 9. Altın 397 LP. J'si tabii ki de reportlarım canım sayın karşı takım arkadaşım. Yok, AFK mı? Hakaretmiş lan bu, yanlış şeyden reportluyordum. AFK reportlandı.
AFK.
Teşekkürler. Abi S almışım. Damage'imize bakalım biraz daha arkadaşlar. 23K hasar atmışız. Oyunda en fazla hasar atan Char ben değilim. Twitch. Ama bizim takımda en çok ben atmışım. Niye mi? Çünkü AD kastık. <laughs> Lanet olsun abla, bu zor bir soru değildi. Abi AD Lee'sini her zaman kullanmayın. Baktığınız takımınızda bir tane tank varsa yapabilme ihtimaliniz var. Takımınızda tank yoksa kesin yapmayın. İçeri girip carry'i dışarı doğru attırmaya çalışın. Mesela ben bu maçta normal bir maç olsaydı bu maçta yapmam gereken Twitch'e insec atmaktı. Twitch'e insec atıp oyunu kazandırırdım. Normalde bunu yapmamız gerekiyordu ama ve lakin ben feed olduğum için daha çok kill oynadık ve eğlencesini oynadık. Güzeldi, güzel oyundu. Daha fazla videolar için lütfen beğenmeyi unutmayın.
Sakın evde denemeyin.
Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. See you later. Kaptan kaçar. Hadi eyvallah.